Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sol tarafımda Tuncay Aslan var.
Merhaba.
Sağ tarafımda Orhun Kayıp var.
Merhabalar.
Bugün bir haberimiz var ama aslında olay bu haber değil. Bu haberin üzerine konuşacağımız bir konu.
Evet.
Şimdi haberimiz şu. Mount and Blade e-spor işine giriyor. Zaten e-spor işine giriyor deyince bakkal açıyor, <laughs> dükkan açıyor gibi oldu ama.
<laughs> Mount and Blade Esports diye takım kuruyor.
<laughs> Yani Mount and Blade artık bir e-spor e, haline gelmeye başlıyor.
Evet.
Şimdi bu haberi Tunca'dan dinleyeceğiz. Nedir Tunca bu haberle ilgili detaylar?
Ee, ilk turnuvası yapılacak. Hatta şu an izlediğiniz tarihte muhtemelen yapılmış ve sonucu belli olmuş olacak. Ee, beşe beş ve bire bir olarak maçlar tercih edilmiş. Yani büyük ödül beşe beşe. Ee, tam miktarlarını hatırlamıyorum. Totalde bir on bin dolarlık da bir ödül havuzu var. Yani devam edileceği düşünülüyor.
Hiç fena değil.
Çünkü yeni oyun da gelecek. Büyük ihtimal bu hani tek adımlık bir şey değildir.
Ama TaleWorlds bizzat direkt kendi yapmıyor galiba. Ortak galiba ama direkt kendinin düzenlediği bir şey değil.
Evet, ortak, ortak diyebiliyorum ben de.
Yani bir sürü isim vardı çünkü o turnuvanın altında.
Evet.
Belki TaleWorlds hani ayak olmuştur.
Yani uluslararası bir turnuva bir de.
Ya orada ilginç olan şey şu, herhalde Bannerlord için bir zemin hazırlanıyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Çünkü yani Mount and Blade Bannerlord çıkarken şimdi millet Mount and Blade'i öğrensin.
Evet.
Mount and Blade'de düşünsene uzmanlaşıyorsun falan böyle Mount and Blade'i. Bannerlord çıkıyor, Mount and Blade'i çöpe atıyor herkes. Sallıyorum e-spor arenasında. Herkes Bannerlord oynuyor. Hop gitti tüm takımlar. Bir daha baştan öğreneceksin oyunu falan gibi bir şey var. Ee, burada asıl konuşmak istediğim şey şu şimdi benim. E-sporlaşmak diye bir şey var. Oyunlar e-sporlaşmak.
Evet.
Biz de bunu konuşuyoruz devamlı işte. E-spor olmak için çıkarıldı bu oyun. İşte şu e-spor olmak amacıyla çıkarıldı. Bu e-spor olmayı hedefliyor. Şu e-spor olmayı hedefliyor. Sizce oyunlar e-sporlaşmalı mı?
Yani, ya şimdi sektörel bazda bak- bakıyorsak öyle olmalı. Çünkü daha fazla kitleye ulaştırıyor. İnsanlar da belli ki onu istiyorlar vesaire ama ya ben şahsi kanaatim hani sevmediğim de için o, o derece rekabet, yani rekabet etmeyi severim ama o derecesini sevmem. İzlemesi keyifli olur vesaire diye.
Helal olsun kardeşim de ne güzel konuştun.
Çok e, ya şey var, hatta ben çok net söylemişim ben, ya ben artık MOBA'nın hani MOBA türündeki oyunların oyun olmadığını, hani e, ya
Evet.
<laughs>
e-spor olduğunu hani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hani ya çok
Doğru, ben de öyle düşünüyorum. E-spor. Yani oyunlar ama yani oyun olarak oynayan da var ama yani mesela e-sporcular ben oyuncu değil de profesyonel bir e, meslek icra eden insanlar olarak görüyorum yani.
Tabii tabii. Aynen öyle, aynen öyle. Yani hani nasıl ki işte amatör kümede de oynasa futbolcu futbolcudur sonuç itibariyle ya da işte hani gerçi profesyonel sayılmadığı için vesaire de.
Yani arkadaşların arasında basketbol oynamak gibi spor oyunu oynuyorsun.
Ha, evet evet biraz öyle bir yanı var ve hani ya bu kötü bir şey mi? Tabii ki değil. Hani seven insanları çok net anlayabiliyorum sonuç itibariyle ama e, oyun kültürünün içerisindeki yeri çok küçük kalıyor ve günden güne de hani e-sporlaştıkça, e, işte bu sektör büyüdükçe işte milyon dolarlar işte takımlar vesaire falan girdikçe daha da ondan küçülüyormuş gibi geliyor bana.
Ya
E, hani mesela aa, şu bir de çok kısa şunu da söylemek istiyorum.
tabii tabii. Doğru.
E, MOBA işte efendime söyleyeyim ya sadece MOBA da değil e-spor vesaire tarafında da hani daha ilgili olan, oradan oyun dünyasına yakın olan insanlar mesela hani ben e, çok konuşacak ortak nokta bulamıyorum. Çünkü ilgilendikleri şeyler hani onun en yani hayatındaki herkesin duyduğunu düşündüğü oyunla ilgilenen e, haberler mesela ben duymamış oluyorum ya da benim kesin haberi var dediğim şey o duymuyor. Yani anlatabiliyor muyum? Çok farklı bir hobi, çok yani oyunculuktan ayrılan, iki, ikisinde farklı çemberi olan bir dünyaya yavaş yavaş ayrılıyormuş gibi geliyor bana.
Ya orada şöyle bir şey var mesela.
Ee, küçük bir parça değil aslında onlar. Onlar daha büyük bir parça gibi duruyor.
Tabii tabii.
Hani şöyle başlıyor. Oyun sektörü şu mesela. O yuvarlak şurada duruyor.
Evet.
Pıt diye böyle bir kopmaya başlarken burada böyle büyümeye başlıyor aynı zamanda.
Aynen öyle. Devasa büyüyor bir de yani.
Ee, ve baktığın zaman hani kendini onlarla aynı şeyde hissetmiyorsun. Yani hani hakikaten senin dediğin doğru.
Aynen öyle.
Yani onlarla aynı şeyi hissetmiyorsun. Ben mesela e-sporlaşmaya şu açıdan biraz şeyim. Yani oyunların böyle değil, anladın mı? Hani oyun bu değildi. Böyle korkutuyor insanı gerçekten.
Evet evet.
Çünkü her şey bir noktada ona çıkacakmış gibi hissediyorsun sonra. Mesela For Honor yapıldı. Kesin e-spor yapılacak bundan da. Şimdi serverlar bomboşmuş. Öyle diyor millet. Oynayacak insan kalmamış falan deniliyor yani.
Çok, çok zor adam bulunuyor.
Ama genelde rekabetçi oyunlarda oluyor tabii yani. Bu hikaye, hikaye oyunlarını bitir,
E tabi tabi. Ama
Tabii.
bitirmez herhalde yani.
ay, ama orada şöyle bir şey var işte abi. Pazar oraya kaydığı zaman, oradaki potansiyel büyüdüğü zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. O zaman yapımcı diyor ki firma Electronic Arts. Ya bırak hikayeli oyun yapmayalım. Gel de şurada bir tane daha e-spor yapalım diyor.
İşte.
Ama orada da potansiyel fark edemedikleri şey şu. E-spor bence şöyle bir şey değil yani. Hani bir e-sporcu şöyle olmuyor. Hani abi League of Legends artık beni kesmiyor. Gideyim biraz da atıyorum For Honor'da e-sporcu olayım.
Evet.
Hani diye bir şey yok.
Değil.
Hani hepsi
Ama zaten farklı kitleler yöneliyor herhalde daha çok.
ama işte o kadar yüksek bir kitle olduğunu düşünmüyorum. Yani daha hani yeni kabul ediyoruz bazı e-sporları Türkiye olarak.
Ya valla bayağı kitle var ya.
Dünya bazında da.
Hele Asya'ya gitsen önünden çocuğu çevir e-sporcu yaparsın yani.
Ama işte <laughs> aslında çok ultra bir örnek.
Malzeme kaynıyor yani.
Tabii ultra bir örnek.
Otobüste doldur getir buraya kur takımını.
Ama doğru söylüyorsun da orada fark şu abi, şunu diyorum ben işte. Adamlar belli oyunları oynuyorlar. Yani adamları yeni oyun oynatmak zor.
Evet.
E-spordaki en büyük sıkıntı o zaten.
Yo zaten ben hani düşünmüyorum ki Mount and Blade'in Asya'da takımları olsun. Hani olabilir ama çok ilgi görmez.
Zaten işte o yüzden yatırım yaparken çok iyi düşünmek lazım.
Evet.
Yani Blizzard Overwatch yaptı. Başka var mı e-spor olabilen yakın zamanda böyle herkesin konuştuğu bir oyun?
Ya şimdi kötü örneği var. Heroes of the Storm'u da aynı kafayla yaptı. Olmadı. Misal.
Ha mesela e-spor olmadı.
Yani hani evet ya şeyle alakalı bu biraz. Hani e, arz talep ya bazen arz talebi yaratır, bazen talep de arzı getirir ama şimdi e, e-spor arenasında biraz durum şu.
Evet.
E, MOBA demiştik mesela ilk hani MOBA türünü ortaya çıkaran Dota e, bir ek şeydi. Neydi onun adı? Pardon.
Warcraft üçün evet.
Warcraft'ta ha bir eklentiydi. E, eklenti diyorum, map'ti yani haritaydı. Normal bir haritaydı. İndiriyordunuz. Ve insanlar o kadar sevdi ki sonra birdenbire o hani e-spora evrildi. Oyuncunun karar verdiği bir şeydi bu. Şimdi e, bugün e-sporda ya var tabii yani.
Hayır, Dota'dan önce e-spor vardı ama.
Yo vardı canım.
Ama hayır, bir oyunun e-spor olmasından bahsediyorum ben.
StarCraft'larla falan.
StarCraft vardı da hani e, Dota e-spor ol- olsun diye tasarlanmamıştı. Tasarlanmıştı. İnsanlar sonra çok beğendi ve e-spora evrildi. E, mesela World of Tanks
Ya şu an <laughs> elin öyle bir kaldı ki bir tepkili kaldı.
Hayır şundan dolayı yok eski düşünüyorum.
<laughs>
StarCraft'lar da öyle. E-spor olsun diye yapılmadı ki sonradan e-spor oldu.
Ha işte doğru, o da o da o, da, o, o, o yönde bir örnek.
Ya ilk oyun dedin ya, o açıdan yanlış
Ya
Ha ha yok yok hayır
olmasın diye.
hiçbir şey e-spor olsun diye yani şu ankiler hariç.
e-spor hayır hayır. Onu hemen düzelteyim. MOBA'lar içerisindeki ilk MOBA oyunu manasında dedim.
Ha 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 okey okey okey.
E, ilk e-spor oyunu tabii ki StarCraft'tır.
Hatta hani StarCraft'tan da geriye gidiyor ilk denemeler.
Tabii tabii canım.
Space
Tabii tabii.
Oo neler.
Invaders'larda bilmem nelerde bile turnuvalar var.
Pong bile var lan.
Evet evet.
<laughs> Oğlum nereye konuşuyorsun sen?
Ya işte özetle hayır, böyle bir, e, bir oda dolusu adam bir araya gelip biz bir oyun yapacağız, e-spor olacak dediği zaman onun yürümediğini çok gördük.
Evet. Olmuyor.
Mesela Quake Champions'ta yakın zamanda göreceğiz. Hani bir şey daha görmedik bu arada, onu ekleyeyim. Hani onlar da birazcık e, e-spor alanına girmek istedikleri için böyle bir oyun yaptılar. Tutacak mı tutmayacak mı göreceğiz. For Honor Ee, şey de çok cool bir yapımcısı vardı, Van der Berg diye yanılmıyorsam.
Evet.
O, o şey diyordu, onun farkındaydı. Hani e-spor olayı birazcık insanların istediği bir şey.
Evet.
Ee, olur mu bilmiyoruz ama yani bir yandan da ona göre çalıştıkları belliydi. Kendileri arz et, şey, pardon, talep, e, pardon, arz ettiler. Ama talep gelmemiş gibi gözüküyor şu anda. Son bir örnek olarak da mesela Hearthstone'a bakmak lazım. Hearthstone klasik böyle çok küçük bir ekip Blizzard'ın içinde geliştirmiş ve e-spor olsun falan diye değil. Ama halbuki şu an acayip turnuvaya dönüyor.
Evet.
Birdenbire oyuncu talep edince. Yani onu çok ayarlaması mümkün olmayabiliyor.
Yani rekabetçi bir yapıya sahipse e-spor her zaman bir ihtimal.
Diyorum işte. Muhakkak ihtimal tabii. Muhakkak ihtimal yani.
Düşünülebilecek bir ihtimal. Ama hani ben sanmıyorum ki e, For Honor ya da Mount and Blade gibi oyunlar hani MOBA seviyesine çıkamaz. Overwatch bir yükseliş yaptı ama onda da yine MOBA mekanikleri var yani içerisinde yine MOBA, MOBAcıları da çekebilecek yapıya sahip.
Tabii.
E ya bir de tabii Blizzard hani bazı şeyler, her ne kadar Heroes of the Storm'da belki istediklerini alamasalar da bazı şeyleri bilen bir firma yani.
A, tabii tabii. Aynen öyle. Ya deniyorlar onlar da bilmedikleri yerlerde de.
E, hani ya mesela bana sorsan bir firma e-spor oyunu yapacağız ve yapmak istiyoruz diye yapsa kim yapar? Blizzard dersin herhalde. Yani ilk akla gelen isimlerden biri o oluyor gerçekten.
Evet. Overwatch'ta tutturmaya başladılar gibi biraz mesela.
Evet, başladılar gibi bir şey.
Heroes of the Storm'da olmasa.
Yani diyorum orada bir açıklık var ama olay şu işte, burada hani şey benim hoşuma gitmeyebiliyor bazen. Ya tabii rekabetçi oyunlar bizim çok böyle ilgilendiğimiz bir alan değil.
Değil.
Ee, bence rekabetçi oyunların e-spora gitmesi oyunu oynayanların da hoşuna gidebilen bir şey olabilir. Sonuçta hani gerçek, yani biz
Tabii canım.
Tabii tabii.
keyif alarak oynayan var, bir de gerçek anlamda oynayan var.
Ya futbol gibi düşün.
Evet öyle.
Ronaldo'yu izliyorsun, sonra koşarken Ronaldo, Ronaldo diye bağırıp kendin oynuyorsun.
<laughs> Ya işte orada şöyle bir şey var.
Burada da aynı kafa var.
O bazen şey yapabiliyor. İnsanın canını sıkabiliyor. Benim mesela biraz çocuksu ve safiyane bir şey var. Çok böyle şeyler girdiği zaman böyle hani büyükler falan, abi buraların biraz şeyi çıkacak galiba falan diyorsun yani.
Evet.
Her taraftan suyu çıkacak gibi hissediyorsun. O biraz böyle insanın canını sıkabiliyor.
Büyükler dediğim büyük markalar, isimler.
Markalar hani böyle çok oyunla alakası insanlar böyle merhaba biz geldik.
Markalar.
Hadi bakalım şimdi buraya bir spor.
Aynen.
Ya bir yandan sektöre yatırım olması açısından iyi ama bir yandan senin istediğin sektör tam olarak o değildi aslında.
Değil.
Senin hayalini kurduğun sektör bir anda böyle milyon dolarların döndüğü, milletin turnuva yaptığı bir sektör haline
Oyunun değil
Ya şu an
geliyor.
paranın konuşulduğu, takım elbiseli abilerin daha gezmeye çalıştığı, yani endüstriyel futbol mevzusu görünüyor aslında olay yani.
Evet. Ee, işte diyorum ya evet. Ama bir yandan para yok diye ağlarken bir yandan da oradan gelen de böyle hayır gelmeyin. Hayır elime şu beş milyon doları sıkıştırmayın da diyemiyorsun yani.
Evet, diyemiyorsun, evet.
Ee, belki de diyebiliyorsun. Var mı ekleyeceğim şey Tunca? Sen nasıl bakıyorsun e-sporla ilgili?
ya parası olan herkes şu an giriyor. Yani biz haberlerini de yapıyoruz e-spor programımızda.
Evet.
Hani bütün N B A takımlarından tut, yurt dışındaki Man-, Manchester City'ler, işte bütün ne kadar büyük kulüp varsa Barcelona'dan oyuncular bile yani hem kulüp bazlı giriyorlar hem Pique kendi atıyorum e-spor yatırımı yapıyor.
Evet. Kendi giriyor.
Yani oyuncular da giriyor, emekli futbolcular da giriyor.
Ha, evet.
Yani o kadar çok giren var ki ve hepsi, hepsi ünlü isimler ve ünlü markalar.
Gelecek var. Kesinlikle gelecek var.
Bu böyle hani bitmeyecek yani, büyüyecek. Biz sevmesek de büyüyecek.
Büyüyecek ora ya orada kesinlikle bir şey diyemiyorum ama mesela şeyi düşünüyorum. O bana benim de hoşuma gidiyor. FIFA mesela e-spor hani oynayabildiğin oyunları falan düşününce böyle acaba e-spor nasıl olur falan diye düşünüyorsun yani.
Ama diyorum ya, buradan tek korkum şu sadece. O eğer dengeli olursa benim için hiçbir problem yok e-sporla alakalı.
Tabii tabii.
Sadece şu dengeli olsun. Yapımcılar aman e-spor çok para var diye bir ara herkes M M O yapıyordu ya. Herkes M M O bir de ya zor bir şey yapması.
Evet.
Hani öyle kolay bir şey değil.
<chuckles>
Herkes M M O yapıyor. Niye M M O oynanır falan diye. Sonra herkes MOBA yapmaya başladı falan. Şimdi herkes e-spor oyunu yapacağız diye saçma sapan bir evreye girmesinler. Yapabilen yapsın abi. Yapamayan da yapabildiğini yapsın.
Aynen öyle. Aa, şeyi de ben bu arada bir eklemek istiyorum. Böyle hep, e, karşıymışız gibi, yani karşıymışız gibi değil de hani olumsuz yanlarını konuşalım.
Yok hiç karşı değiliz tabii. Olumsuz, olumsuz yanlarını çok konuştuk aslında.
Tabii de. Ha.
Doğrusu olumlu yanları da var.
Ben, ben karşı değilim ama çok sevmiyorum, onu açıkça söyleyebilirim.
Şu. Eğlence sektörüne bence çok büyük bir, e, olumlu etkisi olan bir şey. Çünkü şey, en basitinden K M F'ye işte hani gittik çekim yapacağız vesaire falan diye. Hani ben hi-, ilk kez böyle canlı şeyde yapılan bir ortama katılmıştım. Hep Twitch'ten vesaire takip eden.
Ha, güzeldir genelde K M F'ler.
E, çok kaliteli organizasyon o kesin.
Evet.
İnanılmaz güzel organizasyon. Zaten kapattıkları yer güzel. Yani sadece League of Legends üzerinden gidiyorum ama tek gittiğim olduğu için. Bunun gibi çok, e, şey oldu. Mesela World of Tanks da çok yapıyor. Onu da hani konuşmak lazım.
Ya ama Türkiye'de en büyük Riot Games yapıyor.
E, tabii tabii. O, evet o yüzden biraz şeyde gidiyor. Hani insanların sosyalleştiği güzel bir ortam var. Hani gerçekten bir maça gidiyor. Yani futbol maçına gidiyormuşsunuz gibi bir hissiyat var.
Tabii tabii. Öyle öyle.
Bir de şey de var. Tabii ki Twitch'te de çok izleniyor. İşte Tencent Çin'de yayınlıyormuş onları bilmem ne. Hani, e, izlemek adına ya nasıl gerçekten Lig T V alıp bir futbol şeyi izliyorsanız ya da ne bileyim N B A'yi niye takip ediyorsanız ya da manyaksınızdır, tenis izliyorsunuzdur. Anlatabiliyor muyum? Vardır sevenleri. Böyle manyak mısınız der, manyaksınız derken o manada değil bu arada. Anladınız siz beni.
Ben tenis izliyordum.
<chuckles>
<laughs> Niye bana manyak diyorsun diye. <laughs>
Yani, e, eğlence sektörü gerçekten izlemesi keyifli bir şey de var. Yani sadece insanlar bir araya geldi değil, ekrana bakarken de ulan bir şey oluyor. O oradan baskın bilmem ne falandı filandı derken insanı yakalıyor.
E tabii orada bir keyif var.
Hiç oynayamayan bir insan olmama rağmen.
Ya sadece şunu arasındaki farkı ben ortaya koymak istiyorum.
<chuckles>
Hani e-sporla ilgilenen bir sürü oyuncu da vardır. Onu da kabul ediyorum ama yani e-sporla oyun sektörü iç içe girmiş olsalar bile aslında bir noktadan sonra ayrılacaklar.
Evet.
Bu ileride daha da belli olacak bir ayrım olacak yani.
Çok farklılar.
Hani e-spor çünkü bambaşka bir kültür haline, bambaşka bir organizasyon haline gitmeye başladı.
Evet.
Bu olumlu bir şey çünkü oyun sektörünün içinden çıkan bir şey büyüyor bu kadar. Oraya gelen yatırım elbet oyun sektörüne de damlayacaktır diye tahmin ediyorum. Hani akmasa da yağmasa da damlar derler ya, öyle bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Ama e-spor tabii daha gözde, daha popüler, daha rekabetin olduğu şey olduğu için yatırımın daha yüksek olduğu bir alan. E, umarım daha da büyür ülkemizde de, dünyada da.
Evet. Umarım daha da büyür ama inşallah ortak noktalarımızı yitirmeyiz ya o insanlarla.
Ya evet tabii canım, yitirmemek en güzeli.
Ne?
Ya şöyle bir şey de var mesela. Yarın girdikleri zaman kimse bilmiyor ya sektörü.
E, evet.
Şu güzel oluyor. Gel gel anlatacağım gel. Gel otur. Gel otur.
<chuckles>
Siz burada yokken biz buradayız. Şimdi anlatayım. Oyun böyle bir şey değil koçum falan diye böyle takım elbiseyle konuşuyorsun böyle yani. Hani oyun bu değil falan diye. E, çoğu da bilmiyor. Gerçekten şaka değil bu ya. Yatırım
Evet, evet.
Ama öğrenecekler.
yapanların birçoğu ne olduğunu bilmiyor. Mesela e-spor hala şey zanneden yöneticiler falan var. Bak bu gerçek ya yani. Çocukları karanlık odaya kapatıyorlar. Işıkları kesiyorlar. Aç susuz oyun oynuyorlar falan. Yani böyle bir şey zannediyor böyle. Gotik bir ortam var içeride falan böyle. Metal müzikler çalıyor. Şöyle falan.
Satanist değil mi? Topluyorlar yoldan.
<laughs> Aynen aynen. Yani çocuklar sığır gibi yatıyor. Kalkıyorlar oynuyor. Bir şey yok yani hani. Öyle bir gotik ambiyans yani orada pizzasını yiyor. Yatıyor, kalkıyor, oyununu oynuyor. Face'te takılıyor, YouTube'da takılıyor. Öyle ya ağır antrenmanları var ama hani öyle kırbaçla
Tabii tabii canım.
Yani evet, oturarak yapılan antrenmanlar tabii.
falan kimseye vurmuyorlar yani. İşte e-sporun en büyük tartışılacağı husus da olacak zaten. E-spor çok yaygınlaşınca fiziksel olarak verdiği zararlar falan e, çok tartışılacaktır diye düşünüyorum ben.
Evet. Ya öyle ama şimdi sonuç itibariyle e, aynen ana akım medya tarafında.
Ana akım medya tarafında diyorum bunu tabii.
E-spor yaparken cesedi bulundu.
<laughs> Tabii canım. Şey Twitch yayıncısı öldü diye haber vardı ya.
Evet evet.
Ya evet ya.
Böyle bir dünyada yaşıyoruz maalesef ama.
Ya bir de hani şu an yeni yeni, hani tamam e-spor aslında hani ilk çıkışına bakarsan bayağıdır var ama hani bu kadar büyümesi yeni.
Evet evet.
Yani şu an e, destekleyenlere baktığında şu, şu nesilde doğup e-spor, e-spor, e-sporu
<laughs> E-spor, e-spor, e-spor.
e-sporu geleneksel bir spor gibi kabul edenler var ama biz görmedik onu.
Tabii tabii.
Yani bizim gibi biraz daha yaşı büyük olanlar o yüzden biraz yadırgıyor. Çünkü alışkın değilsin.
Tabii doğru söylüyorsun.
Oyun oynuyordun.
Tabii.
Bir anda o e-spor diye bir şey oldu. Forma giyiyor çoluk çocuk.
Biz
Maça çıkıyor lan, bir garipsiyorsun.
işte biz geçiş dönemine denk geldik ya, sıkıntı.
Evet, biz biz kötü bir döneme denk geldik.
Yaşlı huysuz şeyler amca böyle, bizim zamanımızda böyle değildi falan gibi olduk ama.
Yani çünkü sen doğduğunda Fenerbahçe futbol takımı vardı. Futbol bir spordu.
Evet.
Televizyonlarda vardı. O yüzden garipsemedin.
Evet.
Yani futbolun da ilk zamanına denk gelsen belki onu da garipserdin.
Belki yirmi iki adam bir topun peşinde koşuyor derdim yani.
Yani
Ya bir, bir şey diyeyim mi? Ulan garip olacak bunu anlatması ama anlatacağım. Komik de. Space Soldiers'ı da içer-, içeriyor. İç-, e, ismini de vereceğim. İşte bizim yaptığımız turnuvalardan bir tanesi. Chapter ikide ve ola-, olan olabilir. Hangisini de hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi ilk kez tabii o kadar profesyonel bir takımla hani bir araya geleceğiz. Ben çok uzağım da bir şeye de. Şimdi bir geldiler. Bir de C S G O takımından biliyorsunuz o Space Soldiers'ın hani yaş ortalaması şeyde değil de böyle küçük çocuklar da değil de böyle hani gayet yapılı abiler vesaire falan, yaşları da büyük falan. Ulan hani, e, diğer ekip daha böyle şeydi. Daha amatöre yakındı, böyle formaları falan yok ama Space Soldiers gayet formasıyla vesaire falan böyle geldi. Ulan bir, bir yadırgadım, tamam mı? Yani sonuç itibariyle oturup oyun oynayacaklar ve hani oyun oynamak bizde de hep böyle işte eşofmanla böyle yayıp kendini oynayan bir şey ya.
<laughs>
Öyle ciddi görünce hani, hani bir, bir, başta bir komik de geldi. Ama bir yandan da böyle ya anlatabiliyor muyum? Böyle saçma sapan böyle hani evet bütün o ortam or-, garip geldi.
Garip geldi yani sana.
Onu ben bile yadırgadım yani ki o kadar hani, e, her ne kadar e-spora uzak olsam da hani o kadar yaşlı bir insan da değilim sonuç itibariyle.
<laughs> Başkası nasıl geliyor?
Ulan falan derdim.
maalesef bunu kabul etmemiz lazım.
Evet.
Evet.
Yaşlandık, evet.
Başta.
O kadar yaşlıyız artık.
Evet, ama şey var yani. Sonradan ha evet falan diye şimdi gö- gözüme garip gelmiyor ama ilk gördüğün o an kafada o şey yapıyor. kırk yaşında babama göstersem ne yapıyor lan bunlar der diyecek belki de yani.
Valla. <laughs> Ya işte ama ne yapıyor?
altmış yaşında babam gerçi. <laughs> Ben kırk yaşında gençleştirdim ya.
<laughs> kırk yaşındaysa baba sen bayağı küçüksün demektir yani şu anda oyun.
Baya on bir yaşında.
<laughs> Ya işte artık alıştık zaten düzenli olarak e-spora. Yani e-sporun ben e, benim için e-spor oyun sektörüne yapılan katkıdan ziyade şöyle bir esprisi var. En önemli özelliği bence, önemli tarafı da o. Dışarıdan oyuna bakış açısını değiştirecek en büyük unsur e-spor olacak.
Evet.
Çünkü bizim burada konuştuğumuzdan daha cafcaflı şeyler oluyor orada ve dışarıdan bakanı oha burada yani. Şimdi sen Ülker Arena'yı kapatıp Vodafone bilmem nereyi kapatıp Cartı Curt'u kapatıp hani orada maç yapıyorsan adam bir ne oluyor burada der.
Evet.
Ve burada oyun oynuyor dediğin zaman bu oyun benim zannettiğim oyunlardan diye bir şey düşünür.
Evet.
Ya bundan yirmi otuz yıl sonra zaten hani oyun bebek işi diyen bir insan evladı olacağını ben zannetmiyorum.
Ya biz bir kere bir taksiciye denk geldik Mertan'la. E, hafif oyun şeyin sektöründe çalışıyoruz deyince hemen e-spora muhabbet açtı. Ya dedi bu League of Legends bir şey varmış ya, çok para kazanıyorlar, benim yeğen var falan. Baya hani yapar mı, sizin tanıdığınız var ya.
<laughs>
Kovalıyorlardı artık yani böyle
Evet.
Ha, bayağı menajerlik sistemi var.
işlerinden. U- Uyanmışlar evet.
Evet.
Eskiden futbolcu olmak isterdi <laughs> şimdi şimdi LoL'cüler, e, işte dotacılar falan şey yapıyor hani böyle
Elinden tutup götürüp bırakırdım böyle.
Yani çok böyle alakasız arkadaşlarımdan da duyabiliyorum.
gidiyor.
Para kazanıyorlar mı hakikaten? Ne kadar kazanıyorlar falan. Hani ilgi çekiyor.
<laughs> Abi klasik işte. Ya yeni bir sektör, o yüzden böyle bir sürü yorumu açık. Tabii bizim olumsuz yanlarını siz ben anlattığımızı iyi düşünüyorum. Hani bir olumsuz derken bizim hani böyle hani hardcore gaming'i etkiler mi etkilemez mi olumsuz?
Evet.
Yoksa böyle aman aman büyük bir olumsuz olduğunu ben
Tabii ki canım.
Bize etki etmez bence.
düşünmüyorum e-sporun. Bence de bizi etki etmez burada. Hani bizim sadece böyle naçizane korkularımız varsa yoksa genel olarak e-sporun hani e, daha da büyüyeceği, daha da önemli hale geleceği, ülkemizde de daha çok konuşulacağı, e, belki de çok daha etkin bir ülke haline geleceğimiz.
Evet. Çok net.
Belki bu sporda çünkü dünyayla artık aynı anda başlamasak bile aynı anda başladık bazı noktalarda ve hani şey gibi değiliz.
Evet.
Abi futbol keşfedilmiş artık hadi biz de futbol gibi değil yani. Hani e-spor çıktı tamam biz de giriyoruz, o biraz daha hızlı olduk küreselleşen dünya sayesinde.
Evet. O, o işin rönesansını kaçırmadık aslında çok.
Evet yani bir de V R'ınkini kaçırmadık diyor bizim V R geliştiricileri.
O çok güzel şey. Daha görmedik bir şey ama.
Ee, e, olsun bekliyoruz yani.
<laughs>
Bakalım efendim neler olacak ilerleyen günlerde. O zaman burada Paramara sponsor yaptığımız videoda sorumuzu sormanın zamanı geldi. Bu kadar konuştuk, size de bir yorum bekliyoruz. E-spor ile ilgili sizin düşünceniz nelerdir? Sizce olumlu mu olumsuz mu ülkemiz adına, ülkemizdeki oyunculuk adına? Sorumuz budur efendim. Bu soruya cevap vermek için Paramara uygulamasını indirip uygulamayı üye olup ardından Pareste kısmına girip elli T L yazıp mesaj kısmına mesajınızı atabilir veya attığınız bir mesajın fotoğrafını çekip fotoğraf kısmından ekleyebilirsiniz. Sorudaki olay zaten bizim konuştuğumuz konularla ilgili sizin bakış açınız. Çünkü bazıları öyle düşünmüyor. E-sporun çok daha e, agresif eleştirenler de var veya çok daha pozitif e, yorumlayanlar da var. Merak ediyoruz. Soruyu cevaplayanlar arasında iki kişiye de elli liralık Steam cüzdan kodu hediye edilecek. Belki bir C S G O e-spor takımı kurulacaksa e, bir katkısı olabilir <laughs> diye tahmin ediyorum.
Evet. Biz çok geç kaldık mı acaba ya?
Kurmak için mi? E, bizim refleksler
Ha.
Evet, geç geç kaldınız maalesef.
ölmüştür büyük ihtimalle.
Falan diyor.
Geç kaldınız diyor yalnız.
<laughs> A- Abi ciddi de- hayır ciddi değildim.
Bak kendi katılmadı.
Bir gaza gelmeniz lazımdı ya.
<laughs> Evet, neden olmasın?
<laughs> Quake Champions'a giriyoruz bu arada arkadaşlar.
<laughs> Neden kuramıyorum? <laughs> Evet, ben kesinlikle giriyorum.
Unutmayın.
Zaten performansımı biliyorsun sen.
Evet. Tabii tabii.
Efsane.
Quake Champions açılırsa ben de girebilirim.
Takımın beynisin abi sen.
Eski Quake üç Arena yıllarını.
<laughs> Falan.
Tuna'yı da alırız. Tuna da eski Quake'çidir.
Evet. Tuna harbiden efsane oynar Tuna da.
Pintipan'da. Tamam. Ben Tuna. <laughs>
<laughs>
Ama isim de bulmamız lazım hepimizin. Yani Ahmet Mehmet diye olmuyor.
ee,
Böyle havalı bir yabancı nickname bulmak lazım, evet.
ha şey nickname mi? Enis Kirazoglu. Oglu ama bak.
Abi, güzel, çok mantıklı.
Oğlu değil. Nasıl? Dünyanın en havalı nickname'i benim işte en azından.
<laughs>
Efendim o zaman şimdilik bizden bu kadar diyelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda nicklerimizi söyleyeceğiz. <laughs>